Çorum'un Uğurludağ ilçesinde arazi anlaşmazlığından dolayı birbirine akraba olan aileler arasında çıkan taşlı sopalı kavgada 4 kişi yaralandı. Olayda çok sayıda kişi gözaltına alındı. Arazi kavgası Uğurludağ ilçesine bağlı Büyükerikli köyünde meydana geldi. İddiaya göre aralarında arazi anlaşmazlığından dolayı husumet bulunan ve birbirlerine akraba olan Akçaba ailesinin fertleri arasında tartışma çıktı. Kısa sürede tartışmayı duyarak olay yerine gelen iki aile fertlerinin katılımıyla büyüyen tartışma, taş ve sopaların kullanıldığı kavgaya dönüştü. İhbar üzerine köye gelen jandarmalar tarafından sona erdirilen kavga sırasında taş ve sopalarla vücutlarının çeşitli yerlerinden yaralanan 4 kişi ambulansla Çorum Hitit Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Köyde ikinci bir kavga yaşanmaması için geniş güvenlik önlemi alan jandarma, kavgaya karıştığı saptanan Akçaba ailesinden bazı kişileri gözaltına aldı. Hastaneye kaldırılan yaralılar arasında bayanların da olduğu dikkat çekerken jandarma olayla ilgili soruşturmasını sürdürüyor.